Kanal 35 ekranlarından hepinize merhabalar sevgili izleyiciler. Haftanın ilk gününde sizlerle olan birlikteliğimiz mutfağımızda başlıyor. Bugün yine muhteşem lezzetler sizlerle buluşacak. Bugün şefimiz Sefer Yapıcı bizlerle birlikte olacak. Şefimize hoş geldin diyoruz. Uzun aradan sonra bizlerle birlikte mutfağımızda geçtiğimiz sezon sık sık görüyorduk. Bu sezonda tekrar ara ara şefimizi konuk etmeye devam edeceğiz programımızda.
Teşekkür ederim.
Aynı zamanda bugün özel konuklarımız var. Bugün böyle eğlenceli bir program olacak çünkü işimiz eğlence. Full Sport Organizasyon'dan Can Özganim ve Bora Özganim bizlerle birlikte. Hoş geldiniz diyorum. Çok yakın bir tarihte çok güzel bir organizasyon var.
Hoş bulduk.
Bu organizasyondan bahsedecekler. Aynı zamanda Kanal 35 ekranlarında da final maçı. Ne maçı diyeceksiniz?
Sürpriz.
Sürpriz olsun, bu kadarını söylüyorum. Birazdan dinleyeceğiz çünkü. Naklen yayınlanacak. Kısmet olursa yakın bir tarihte turnuvalar başlıyor. Ve müthiş bir turnuva olacak. Hem bayanlar çok eğlenecek, çocuklarıyla aileler gelip katılabilecekler. Hem de beyler bu turnuvada futboldaki becerilerini gösterecekler.
Gösterecek.
Ama futboldaki becerinin yanı sıra sektör olarak da otomotiv sektörü olacak. Birazdan ayrıntılarını tek tek alacağız ama önce hatırlatmalarımızı yapalım. Sevgili izleyiciler, canlı yayına katılmak istiyorsanız hemen telefon numaralarımızı hatırlatalım. 0232 alan kodu 435 18 18 435 18 18 bizlere ulaşabileceğiniz canlı yayın telefon numaralarımız şu anda ekranlarda görmektesiniz. Aynı zamanda Facebook üzerinden yorumlarınızı gönderebilirsiniz. Turnuva ile ilgili bilgi almak istiyorsanız yine konuklarımıza sorularınızı yöneltebilirsiniz. Yorumlarınızı Facebook'tan yollayabilirsiniz. Kanal 35 @mutfaktayız. Kanal 35 @mutfaktayız. Bize ulaşabileceğiniz Facebook adresimiz ve Full Sport organizasyonu tanıyalım daha yakından. Efendim, organizasyon şirketi biraz alışık olduğumuz organizasyon şirketlerinden farklı hizmet veriyor.
Konseptin dışında biraz.
Konsepti açısından. Evet, dinleyelim.
Şimdi nedir diyelim bu farklılık? Zaten hani önemli noktalarımızdan bir tanesi hani Fullsports organizasyonun sportif temelli spor organizasyonları ve sosyal etkinlikler düzenlemekteyiz ve bunlar biraz da kurumsal tabanlı holdinglerin kendi şirketleri arasında ya da şirketlerin departmanları arasında olabilecek sportif etkinlikler ya da bizim de çok büyük keyifle organize ettiğimiz sektörel organizasyonlar bizim hizmet branşlarımızın arasında yer alıyor.
Hı hı.
Farklılık bugüne kadar olmayan değişimiz biraz da sloganımızdan da geliyor. Sporun değişen yüzü diyoruz.
Hı hı.
Bu yüzden dolayı bugüne kadar ister sportif anlamda olsun, ister kurumsal spor organizasyonları ya da sosyal etkinlikler anlamında olsun, alışılmışın çok çok daha dışında, ister kurumların verimi anlamında, çünkü bizim buradaki temel amacımız zaten kurumların şirket içerisindeki takım ruhu oluşumunu geliştirmek, şirkete olan bağlılığını güçlendirerek verimliliği arttırmak.
Hı hı. Verimliliğini arttırmak. Hı hı.
Burada da haliyle hem organizasyon anında hem öncesinde ve organizasyon sonrasında birçok farklılıkla da bu ayrıcalıkları hissettiriyoruz diyelim.
Evet, kurumsal organizasyonlar, turnuva organizasyonları, kişisel gelişim aktiviteleri, gezi ve turizm organizasyonları olarak ana başlıklarla ayırmışız yaptığımız hizmetleri. Kurumsal organizasyonlardan biraz bahsettik. Aslında bu yapacağımız, önümüzdeki günlerde yapacağımız organizasyon hem kurumsal hem de turnuva organizasyonlarının içerisine giriyor.
Turnuva organizasyonu. Evet.
Birazcık bahsedelim mi organizasyonumuzdan?
Bahsedelim. Şimdi kısa zamanda dediğimiz gibi tarih olarak da tarihini verelim. Kanal 35'in medya sponsorluğunda ve tabii ki büyük sürpriz, ilk defa İzmir ve Ege bölgesi olarak bahsettiğimizde bir halı saha futbol turnuvası şirketler arası finali canlı yayınlanacak.
Hı hı.
Yani bu çok önemli bir olay, en önemlisi. İkincisi de kurumsal bir organizasyon ve dediğimiz gibi turnuva formatının ikisinin birlikte birleştiği bir konsept.
Hı hı.
Birçok yenilik var içinde, birçok değişiklik var. Yani bunlar neye göre değişiklikler? Bunlar daha önce yapılmış olan turnuvalar ve organizasyonlara, futbol turnuvaları organizasyonlarına göre değişiklikler çok fazla. Örnek olarak en önemlisi zaten final yayının canlı yayınlanıyor olması Kanal 35'te. Diğer örneklerde kurumsal olarak şirketlerin çalışanlarından kurmuş olduğu takımlar veya bayan personellerin çalışanlarından eşleri de katılabiliyor.
Hı hı.
Kurmuş oldukları takımlarla katıldıklarında daha önceki organizasyonda giderler bir halı saha Tesisinde, tek halı sahanın olduğu bir tesiste karşılaşmalarını oynarlar.
Hı hı.
Tabii ki erkekler 10 kişilik ve maç biter. Olay kapandı, bitti.
Hanımlar tribünde oturur, izler sadece.
Şimdi bizim organizasyonumuzu biz Full Sports organizasyon olarak bir de Fun Day for Monday etkinliği dediğimiz şirketlerin çalışanlarını bir pazar günü etkinliği.
Hı hı.
Bu tabii ki bir paintball'la beraber olabilir. Yani güzel bir sabah kahvaltısı, pazar kahvaltısı üzerine etkinlikler ve yarışmalar ve sonunda da ödül gala gecesiyle beraber olan ödül töreniyle beraber bitirdiğimiz bir pazar günü etkinliği şeyimiz var,
Hı hı.
Formatı.
etkinliğimiz var.
Hı hı.
O Fun Day for Monday'i alıp halı saha futbol turnuvası organizasyonuyla birleştirip yepyeni bir konsept sunduk ortaya.
Evet.
Can Bey'le uzun zamanın bir çalışması.
Kimler katılabiliyor?
Şimdi kimler katılabiliyor? Otomotiv sektörü, Satış Plaza İzmir'deki.
Hı hı.
Aynı zamanda organize sanayilerdeki otomotiv sanayi yedek parça üreten fabrikalar, servisler, İzmir genelindeki otomotiv servisleri ve tabii ki sanayilerdeki yedek parça, kaporta, boya, yani otomotive hizmet veren tüm şirket ve firmalar katılabiliyor.
Hı hı. Hı hı. Tüm şirket ve firmalar, otomotiv sektöründeki tüm şirket ve firmalar katılabiliyor.
Ve burada zaten çok önemli bir nokta bizim sektörel organizasyonlardaki daha büyük keyifler almamızın sebebi sektörde birçok firma devamlı olarak birbiriyle telefon irtibatında, görüşmeler dahilinde ama birçok kişi de birçok firmada birbiriyle yüz yüze görüşmeden sadece telefonla karşılıklı birbirlerinin sesini duyarak işlerini götürüyorlar.
Hı hı. Evet.
Bu tarz sektörel organizasyonlar bu ilişkileri ciddi anlamda güçlendiriyor. Yıllardır telefonla konuşmuş ama birbirinin yüzünü görmemiş. Bunu biz mesela çok ciddi yaşıyoruz. Bir bowling turnuvası artık serimiz diyelim.
Hı hı.
Uluslararası taşımacılık sektöründe Full Sports Bowling Cup 2011 lojistiği yapmıştık.
Hı hı.
Sonra Winter'ını yaptık. Birçok sektörde bunları yaşıyoruz. Hem firmaların müşterileri ile olan aralarındaki ilişkiler güçleniyor.
Hı hı.
Birçok kişi, örnek veriyorum, hani temasa geçmek istediği farklı bir firmanın üst düzey yöneticisini belki hani şirket ve gündüz mesai zaman diliminde yakalayamasa da bu organizasyon dahilinde görebiliyor, temas kurup işte randevular alınabiliyor.
Hı hı.
İş geliştirmeler anlamında çok büyük faydalar sağlanıyor. Ayrıca müşteri ilişkisinin yanında da haliyle aynı sektörde rakip olan firmalar da var. Onların da hani normal ticaret yaşantısındaki rekabetini çok güzel bir şekilde spor gibi evrensel bir platforma taşıyoruz. Apayrı boyutlarda çok da keyifli mücadeleler oluyor. Bizler de bunları hem gerçekleştirmekten, bunları oluşumunu da izlemekten çok da büyük keyif alıyoruz zaten.
İş dünyasına da ciddi bir katkısı var yapacağımız organizasyonun diyebiliriz özetle.
Tabii ki.